Evet arkadaşlar, damlama sulama sistemi ile hobi bahçemizi şu an sulamaya başladık. Sistem kurulumu gayet basit olup şu anda gördüğünüz üzere burada fasulyelerimiz var. Bunların üzerine damlatmaktayız. Domateslerimiz var.
Burada da ben varım.
Bakın bu şekilde. Böyle bir sistem. Zaten kırklık boru, kangal boru. Her borunun başına bir vana. Böyle de bir bağlantı sistemi var.